Kalp krizi olmak istemiyorsanız bu beş şeyi hayatınıza uygulayın. bir. Şeker ve trans yağlardan uzak durun. Kola, cips, hazır tatlılar damarlarınızı içten içe tıkıyor. Şeker iltihapa, trans yağ da damar sertleşmesine sebep oluyor. Ve ikisi bir araya gelince kalp krizi riskiniz artıyor. iki. Uyku düzeninize dikkat edin. Her gece altı yedi saatten az uyumak kalp krizi riskini yüzde yirmi otuza kadar arttırabiliyor. Uykusuzluk eşittir yüksek kortizol, o da eşittir yüksek tansiyon, o da damar daralmasına sebep olur. Numara üç. Muhakkak her gün yirmi otuz dakika arası hareket edin ve egzersiz yapın. Kalp krizine karşı en güçlü koruma hareket etmek. Düzenli kardiyo yapmak damarları açar, kan basıncı dengeler ve yağlanmayı azaltır. Ve bu hareket için motivasyon arıyorsanız Movlik uygulamasını öneririm. Dünyada insanlarla bağlanıp koşuya çıkıyorsunuz, sonra M-Coin topluyorsunuz, bu M-Coin'larla da hediye alıyorsunuz kendinize. Hem eğlenceli hem hareket etmeye motive ediyor sizi. Numara dört. Stresinizi azaltın. Stres hormonu direkt damarlarınızı daraltıyor ve her sinirlendiğinde kalbiniz küçük bir yük daha kaldırıyor. Nefes egzersizi ve on dakika yürüyüş bile fark yaratır. Numara beş. Yüksek tuz ve paketli gıdalara dikkat edin. Market ürünlerinin çoğu gizli tuz deposu. Yani etiket okumayı alışkanlık yapın. Kalp krizi bir anda gelmez. Yıllarca biriken küçük alışkanlıkların sonucudur. Başka sağlık ipuçları için takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz.